Peşlerindeyiz.
Tabii. Senden bir ricam var. Merhaba. Deli Kamil adında birini arıyorum. İyi vuramadın. Bu kadar yeter mi? Baksana arkadaş.
Ay, bırak kulağımı! Ay, ay, acıyor, acıyor! Ay!
Ne yapıyorsun ya? Bana ne? Doğru, bana ne? Hey! Dur bakalım biraz. Parayı hala ödemedin. Bugün ayın 15'i. Ne zaman ödeyeceksin söyle? Ben parayı birinde ödemiyor muyum? Hı? Aa, birinde ya.
Özür dilerim Can. Biz vazifemizi yapıyoruz.
Bakın size söylemiştim, adam yakalanmış. Gidebilir miyim?
Hapisteki arkadaşım var ya.
Hay Allah, çantayı arabada unuttum. Evet. Birini arıyorum, adı Deli Kamil. Pek paramı alacağımı sanmıyorum. Herhalde sende kalır. Hadi şunu alıver.